Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, yeni bir hafta, yeni bir umut, yeni bir başlangıç. Endeksin açılmasına yaklaşık 40 dakika var ve biz sizin karşınızda yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. 8.55'te arkadaşlar bu haber düştü. Ben bunu yayınladığımda da büyük bir ihtimalle endeks açılmış olur ama evet, yeni bir iş anlaşması arkadaşlar. Hidropar Hareket Kontrol Sanayi Teknolojileri Merkezi Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisi. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Burası bir haber kanalı. Sizlere kamuoyu aydınlatma platformu haberlerini vermeye çalışıyoruz. Yeni iş ilişkisi hakkında şirketimizin anahtar teslim çatı öz tüketim güneş enerji santrali kurulum sözleşmesi imzalaması. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Çağlar Makine Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ile bu iş anlaşması gerçekleştirilmiş arkadaşlar. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerinin etkisi ne olur diye kamuoyu aydınlatma platformunda verilen cevap olumludur. Evet. Şirketimizin güneş enerji santralleri anahtar teslim müteahhitlik faaliyetleri kapsamında toplam Enerji Merkezi Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ile Çağlar Makine Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi arasında Karabük Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan fabrika çatısına öz tüketim güneş enerji santrali kurulumu sözleşmesi imzalanmıştır. Söz konusu yatırım ile güneş enerjisinden elektrik üretimi sağlanırken aynı zamanda karbon emisyonu azaltılmasına da büyük katkıda bulunacaktır. Sözleşme bedeli KDV hariç 676 bin Amerikan dolarıdır. Sözleşme 1. ayın 27'si 2023 tarihinde imzalanmıştır. Toplam Enerji Merkezi Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi firması Hidropar Hareket Kontrol Teknoloji Merkezi Anonim Şirketi'nin grup firmasıdır. Kamuoyuna ve yatırımcılarımıza saygıyla duyurulur. Yönetim kurulu diyor. Aksi bir durum olduğu takdirde tekrar burada bildireceklerini söylüyorlar. Evet, aslında Hidropar kendi şirketiyle, grup firmasıyla bir sözleşme imzalamış arkadaşlar. Evet, isterseniz bir Hidropar'ın bir son durumuna da bakalım. Evet, elektrik, teknoloji ve enerji şirketlerinin geçen hafta bir garabette olduğunu biliyoruz. %7.12 Cuma günü kapanışta negatif derecede kapatmış. 5 günlük durumda 6.91'lik negatiflik var. Son bir ayda %13.89'luk negatiflik var. Evet, oldukça kötü bir performans göstermiş Hidropar Hareket Kontrol Teknolojileri Merkez Sanayi ve Ticaret Anonim Şirket geçen hafta ve bu haftaya da yeni bir iş ilişkisi açıklayarak kamu aydınlatma platformuna başladılar. Bakalım göreceğiz arkadaşlar durumlarını. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.